Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Unite oynuyoruz. Bayağıdır video çekmiyorum. Şimdi bu Pokemon Unite'ı çok uzatmadan, bu benim karakterim Kerem Tok Tok otomobil, neyse boş. Fazla uzatmayalım. Bakın bu Pokemon'larım. Bir sürü Pokemon'larım var. Bakın bu Machamp. Bu Venusaur, Charizard, Pikachu. Bunun zaten olmazsa olmazımız. Alolalı Nina mi? Thales. Slowbro. Slowbro. Lapras bu yeni geldi zaten. Mew. Bu güçlü diyorlar ama o kadar da güçlü değil bu maçta. Espeon. Glaceon. Talonflame. Zeraora. <laughs> Dragapult. Bu ne oğlum? Scizor. Dragonite. Hoopa. Bunlar var. Tabii bu bakın şunlar süreli mi bilmiyorum ama böyle saat şeyleri var şunların üstünde. Bugün sizlere bu birkaç tane maç yapacağız.
Arkadaşlar beni tanıyor musunuz? Ben Ömür Kerim'in ablasıyım.
Yani tanımıyorlardır da.
Eski kanalımda.
Eski kanalımda çok yoktu sen.
Bir kere seslenmiştim ya.
Ha, onu hatırlayanlar olabilir yani. O nadiren görülür şimdi.
Belki istemişlerdir.
Evet, şuradan.
Neyse ben Roblox oynuyorum. Siz de Kerim oynayın.
Yani izlesinler. Evet, bir Unite maçını yapmaya hazırız.
Arkadaşlar biraz çok görmeyin bence.
Pekala. Aynı zamanda size şunları da göstereceğim. Bakın. Şu an kayıtta mıyım? Evet. Neyse boş verin arkadaşlar. Ben şimdi başlayayım. Evet, bir maç başlayalım. İlk önce Scizor'u seçeceğim. Scizor'u çünkü çok seviyorum. Sonrasında Machamp'i ve Zeraora'yı seçeriz. O kadar uzun sürmez umarım da. Seçeriz işte, yaparız. Belki de iki tane maç yaparız. Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Evet. Hazıra başlayalım. Evet arkadaşlar, bir abimiz şey yapmadı. O yüzden birazcık uzun sürdü. Yani hazıra basmıyorlar ya. Bunlar gıcık ya. Hadi bas bakayım. Hazıra bassana ya. Heh, tam bastı. Evet. Scizor, Scizor.
Aa doğru. Ben dereceli maça girmişim. O zaman Machamp'i seçeriz. Machamp'i sevenler var mı? Oha, birisi şeyden Scizor seçmiş.
Arkadaşlar arabamdaki seviyor musunuz? Ben çok seviyorum o şarkıyı.
Arabam Dacia ne alaka lan?
Arabamdaki ya seviyorum. Karabacı ya.
Ya şimdi Pokemon'la ne alakası var be?
Bilmiyorum, Pokemon görünce aklıma. Geliyor. <laughs> Arabamdaki seviyorum. Bastık lafını
Random bir şekilde bir şeyler diyor. O da arabam Dacia diyor. Merkez yol değil, üst yol. Ya tam basacak. Tamam arkadaşlar, devam edebiliriz.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Sizi çok seviyor Kerim.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Evet başlayalım. Hazır. Bakalım burada yenecek miyiz? İki maç yaparız belki çünkü her maç 10 dakika oluyor. Toplam 20 dakika olur. Beyin bedava. Bakın şu an match up'ım. Match up. Match up değil, bakın bunu karıştırmayın. Match up'ım. Sonra match shock olacak. Ay şok. Ay ben şok. Demeyin arkadaşlar. Match shock. Match shock. Ben şok mu demiş. Ona bin mantık ya. Evet, bir tane yumruğu şuradan çakıyoruz arkadaşlar. Of. Kas geliştir özelliğini al. Abi bismillah, yürü yürü. İlk golü kim atmış? Yok ya, rakip takım. Bu ne lan, sümük? Sümük gibi bir şey var baksana. Bizim takımda. Sümük var. Sümük arkadaşlarımızla sümük rakiplerle savaşacak. Ne kadar komik geliyor. Aa, Pikachu. Gel lan buraya. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben Pokemon'daki en güçlü karakter hep Pikachu sanmıştım. Ama en güçlü Pokemon. Pokemon'daki.
Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Pikachu.
Zaten herkesin öyle anasını.
Çünkü çok tatlı arkadaşlar.
Evet çok tatlı. Ne bileyim böyle bir gibi.
Pikachu.
Evet. Öldürdüm Pikachu'nu abi. Knockout.
Bir de Machop çok seviyorum.
Maç hap. Mı?
Hap.
Hap.
Hap içtim. Sonra maç oldu.
Arkadaşlar o sırada maç hap gelirmiş ve bizi maç
Arkadaşlar benim kanalım yok ama kuzenim kanalı cidden güzel. Kanalına göz atmayı unutmayın.
MKÖ.
Arkadaşlar
Haydi bire. Kaç? 2021 2023.
Arkadaşlar şimdi arkaya biraz şarkı koyacağız. Arkadaşlar sıkılmayın diye arkaya şarkı koyacağız. Yani kusurumuza bakmayın. Şu an şarkı arıyoruz. Bunu arkadaşlar çünkü hem oynuyoruz hem de konuşamıyoruz. Yani siz sıkılmayın bizden bıkmayın diye. Şarkı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an şarkıyı bulamadım bir saat.
Arkadaşlar bu arada komik bir şarkı açtım. Arkadaşlar ilk önce dalga olacak birazcık.
Aa, arabam, arabam. Ver bakayım Ardo. Ha, arabam Dacia. Seviyorum çocuklarla maça. Görünmeli kimseden fayda. İşler yolunda bebek, işler raconda. Nefes alamaz şeye sen çok aşkım var. Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı olmaz. Aa. Rebel C5 baba bak, bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz. Sana söylüyorum son kez. Benim enfes. Arabama bin, arabama bin. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Söyle bana bebek, hemen halledeyim. Kandırdı seni güzel sözlerim.
Her yer parlak like casino. Manita besbelli 50 kilo. Bir gün mahalledeyim, bir gün Santorin. Anladım seni cano Kolpaçino. Salma dedi seni, dedim ki salma. Kanmam dedi bana, yalana kanmam. Bir bardak daha dedim ki koyma. Ondan salla bebeğim hadi ondan. Kafam güzel, elimde Doberman number one. Vallahi baba number one. İneği bir kere de kendine batır lan. Number one vallahi baba number one. Okey.
Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı olmaz. Aa. Rebel C5 baba. Hadi döndür bana.
Evet arkadaşlar şarkımız bu kadardı. Eğer öbür videolarda şarkı koymanızı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi başka şarkılar da açacağız sizinle beraber. Benim en sevdiğim şarkı açacağım şimdi size. Arkadaşlar şimdi bilmiyorum ne açsam. Arıyorum. Arkadaşlar duygusal şey açmak istemiyorum. Duygulandırmayalım sizi. Biraz eğlenceli bir tane şarkı açacağım. Arkadaşlar bakın. Bunu En son şarkı. Şimdi hemen gideyim belki seyirciye bir şey yapacağım. Mesela.
Her yanımda tüm şeylerin her birinde gözlerinle, sol yanımda boşluk hissinin yanında bir sinirle, ben seninle bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Arkadaşlar bu arada şarkı bitene kadar arkadaşlar eğer videolarımızın geri kalanını şarkı istiyorsanız ne kadar çok like ederseniz o kadar çok anlayacağız şarkı istediğinizi. Şarkı bitince görüşürüz.
Evet.
Hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı
Ha, ve arkadaşlar öbür videoda hangi karakteri oynayalım onu da yazmayı unutmayın.
yola getiren bize niye yol veriyor şüpheler. Soruyorum hep bunu, sence neden? Deli diyorlar hani reçeten, sırıtıyor ay bana geceden. Ona el salladım pencereden. Söyle bunlar sence neden? Sevdiğim bir şarkı olmalıydı, sevmedim bir daha. Bakınca her şey tam gibiydi ama yoktu bir vicdan. Bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Günlerdir hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Dünya hep zamanla tecrübeyle sen tattın. Anladın sen en sonunda farklı bir gün, iyi günaydın. Şaka yok kalbim artık sana müsait. Bakarken sana diyemedim ay. Konuşmak yok ay, bakışalım ay. İlişkim olaylı dile kolay.
Öyle. Bittiği zaman kapatacağım.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Ve arkadaşlar size bir şey daha eklemek istiyoruz arkadaşlar. Eğer Kerem'in daha çok bu video çekmesini istiyorsanız yazın arkadaşlar. Ve arkadaşlar lütfen kötü yorumlar göndermeyin arkadaşlar ve lütfen birazcık like'la bize destek olur musunuz? Yani o kadar emek veriyoruz, açıyoruz da şarkılar şey olmayın diye. Ve arkadaşlar sadece iki kişi falan beğeniyor. Onlara teşekkür ederiz buradan.
Arkadaşlar eğer bir gün isterseniz sizinle beraber yüzümüzü falan da gösterebiliriz.
Evet arkadaşlar, olabilir böyle şeyler.
Arkadaşlar isterseniz ya da bir gün vlog çekeriz arkadaşlar isterseniz. Bir günümüz nasıl geçiyor falan diye. İsterseniz onu da yaparız. Arkadaşlar eğer biz saat 9'a kadar bakacağız. Eğer saat 9'a kadar bu video en az 10 like almışsa sizinle beraber akşam vlog çekeceğiz arkadaşlar. Oyun vlog çekeceğiz. Saat 10'da 9'da görüşürüz.
Hatta arkadaşlar şey de yapabiliriz. Sabah uyandığımızda ben Ömür ablamı uyandırabilirim. Aynı zamanda öyle vlogda başlayabiliriz.
Ya da arkadaşlar isterseniz saat 9'da Monopoly oynama challenge yapalım.
O olabilir.
Arkadaşlar saat 9'da kanalımıza gelip Monopoly'ye bakmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an daha videomuz yüklenmedi. Siz bunu gördüğünüzde muhtemelen biz daha yemek yemiş olacağız. <clears throat> Arkadaşlar çok konuştuk. Özür dileriz ama bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Ve arkadaşlar saat 9 hepiniz kanalımıza gelin ve nasıl bir gün nasıl Monopoly oynuyoruz onu yorumlar yazın. Ve arkadaşlar son isteğimiz de onun üzerinden Monopoly oynamanızı değerlendirin. Kerim'i baş başa bırakıyorum sizinle. Arada bir girebilir. Bay bay.
Evet arkadaşlar, Ömür ablamın dediği gibi akşam bir vlog çekeceğiz. Vlog değil de Monopoly oynanışımızı çekeceğiz. Hatta ben size Monopoly nasıl oynanır onu videosunu almıştım. Direkt biz hazırlayacağız. Ve aynı zamanda hiç bağırma olmayacak.
Ve arkadaşlar isterseniz onun size adını nereden aldığımız falan da yazarız. Siz onu isterseniz de alıp alabilirsiniz. Parasını yazarız. Arkadaşlar biz kuzeniz yani. Abla normal kardeş değiliz. Ve arkadaşlar şu an benim kardeşlerim de var. Arkadaşlar saat 9'a kadar süreniz var. Lütfen bizi kırmayın ve 10 like bize ulaştırın. Eğer 10 like olursa size söz veriyoruz. Saat 9'a kadar sizinle beraber Monopoly nasıl oynanır kuzenim çekmiş. Yani şimdi nasıl oynanır değil, Monopoly oynuyoruz adlı olacak.
Evet.
Ve arkadaşlar cidden video çekmek çok zor. Yani alıyorsun uğraşıyoruz falan arkadaşlar. O yüzden çok zor ve kuzenim bu arada kanalını değiştirdi. Eski kanalı biraz şeydi ama bu kanal cidden çok güzel. Lütfen kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Ömür ablamın duyduğunuz gibi. Şu şekilde bir şey söyleyebilirim. Şimdi ben bu maçı yaptım. Bir maç daha belki yapabilirim ama onu başka bir gün daha yapabiliriz. Yani belki şimdi bile Ömür ablamla saat 9 olmadan Monopoly'nin nasıl oynandığını derken oynandığını videosunu çekebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar özür dilerim, arkadaşım arıyor. Alo.
Dinliyorum.
Alo.
Ne oldu?
Şey, seninle konuşmak istiyordum da bir şey diyecektim sana.
Ne diyeceğim? Mert'i mi gördün?
Yok lan. Şey, Kerimler seni çağırıyor da Monopoly oynayacağız.
Yok kanka, gelemem.
Ama sen bir şey cevap kızma, tamam mı?
Tamam, kızma.
Şu an videodasın.
Ağzına
Yemin ederim Kerim'in kanalındasın şu an. Kerim video çekiyordu, sen aradın.
Şu an sesim geliyor mu?
Evet.
Arkadaşlar videoyu beğenin.
<laughs>
Çok teşekkürler.
Neyse ben de <laughs> saat 9'da şey yapacağız.
Takip edin.
Arkadaşım gelene kadar 10 like alırsam dedim. Şey yapacağız, video çekeceğiz dedim. Monopoly oynama videosu.
Ya yapma.
Onlar da yorumlara arkadaşın kim falan da yazmışlar. Şimdi biz de seni çağırdık Monopoly oynayalım da üçümüz diye videoda. O yüzden.
Kaçta video?
Birazdan çekeceğiz.
Birazdan.
Yani birazdan çekeceğiz değil mi Kerim?
Ha, çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, birazdan çekeceğiz arkadaşlar. Ve çok merak ettiğiniz arkadaşım da gelecek, merak etmeyin.
Evet gel.
Arkadaşlar lütfen kimseye ben esmerim o sarışın diye dalga geçmeyin. Irkçılık yapmayın. Bunu önceden söyleyelim. Evet. Kanki şu an videodasın, herkesin duyuyor ama neyse. Ne zaman geldin sana göre bizi ara, arkadaşlarımıza da bilgi verelim.
Evet arkadaşlar.
Tamam, yarım saat sonra gelirim.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi yarım saat sonra gelecek arkadaşımız, sonra hemen kanalımıza gelip abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hem ayrıca biz direkt Biz direkt her şeyi toplayacağız ve yapacağız.
Hadi görüşürüz. Yarım saat sonra görüşürüz. Bay bay.
Yani siz gördüğünüzde arkadaşlar her yeri toplu göreceksiniz.
Arkadaşlar yüzümüzü de göstereceğiz ve ben yüzümü göstermek istemiyorum açıkçası.
Göstermeye de bilirsiniz, zorlamak yok.
Arkadaşlar ben yüzümü göstermeden yapacağım. Arkadaşlar duyduğunuz gibi arkadaşımla konuştum. Yarım saat sonra burada olur arkadaşlar. Neden videoyu durdurduk derseniz özel bir şey konuşuyorduk kuzenim, ben ve arkadaşım. O yüzden videoyu durdurduk. Sizin dinleyebileceğiniz kısımlar, dinleyemeyeceğiniz kısımlar var. O yüzden bize darılmayın, küsmeyin. Yarım saat sonra kanalımıza gelin ve videomuzu izlemeyi unutmayın. Bay bay.
Aynı zamanda arkadaşlar
Abone olmayı, like atmayı ve dediğim gibi yarım saat sonra eğer 10 like olursa size evet part 2 de çekeriz arkadaşlar.
çok uzatmayalım.
Bu kadar. Bay bay.
Yani şey diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle diyebiliriz. Nasıl desek şimdi? Yani şöyle diyebiliriz. Bazı böyle arkadaşlarımın Şey de gözükebilir, yani kuzenlerimin yüzü de gözükebilir. O yüzden siz sakın ırkçılık, dalga geçme yapmayın.
Azra bak, bu da arkadaşlarımız. Çek böyle kaydı aldığımızı. Kanıt olsun. Şunu çek bak, şunu göster. Nasıl kayıt alıyoruz? Evet bak, kayıt alıyoruz şu an.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar size video çektim. Bay bay.